Ermenilerin Hocalı'da yaptığı katliamın yıl dönümü nedeniyle Kütahya Ülkü Ocakları Sevgi Yolu'nda fotoğraf sergisi düzenledi. Kütahya Ülkü Ocakları Sevgi Yolu'nda yaptığı açıklamada bin dokuz yüz doksan iki yılının yirmi altı Şubat gecesinde dönemin Sovyetler Birliği'ne ait üç yüz altmış altıncı alayın desteğiyle Ermeniler işgalciler tarafından düzenlenen saldırılarda Azeri resmi rakamlara göre seksen üç çocuk, yüz altı kadın ve yetmişten fazla yaşlı dahil olmak üzere toplam altı yüz on üç soydaşımızın öldürülmüş ve toplam dört yüz seksen yedi kişinin ağır yaralanmış. bin iki yüz yetmiş beş kişi de rehin alınmış ve yüz elli kişinin de kaybolduğu bilinmektedir. Ayrıca saldırı sonrası yapılan incelemeler sonrası cesetlerin birçoğunun yakıldığı, gözlerinin oyulduğu, hamile kadınların karınlarını yardıkları ve çocukların bile bu acımasız katliamdan nasibini aldığı ortaya çıkmıştır. Ermeni çeteleri Azeri kentlerinde ve vatanımızın birçok ilinde oluk oluk kan akıtmışlardır. Öldürme konusunda ne kadar ileri bir seviyede olduklarını her fırsatta göstermişlerdir. Hocalı katliamı bu kapkara zincirin bir halkası olarak hepimizin yüreğinde derin izler bırakmıştır. Hocalı'da insanlık yerin dibine geçmiş, vicdan ve merhamet rafa kalkmıştır. Bu aziz Türk diyarında insanların kafatasları yüzülmüş, analarının karnı yarılmış, orta çağdan kalma işkence metotları uygulanmış, hizar ve testerelerle bedenler birbirinden ayrılmıştır. Ermeni ölüm tacirleri ve onların arkasında duran vahşiler babanın gözü önünde evladını, evladın gözü önünde de babasını kurşuna dizmiştir. Ancak bugün biz çok iyi biliyoruz ki soykırım hastası olarak Hocalı'nın kanına girenler yaptıklarının hesabını iki cihanda da günü geldiğinde vereceklerdir. Günümüzde hepimiz Ermeni sloganı kendilerine rehber edenlerin peşinden Hocalı'nın bedduası hiç ayrılmayacaktır. Bunlar dünya gözüyle eminim ki rahat yüzü görmeyeceklerdir. Türk olmaktan utananların, Türklüğe perde çekmeye çalışanların ve Türklüğü silmek isteyenlerin nefesi hiç şüpheniz olmasın ki mutlaka kesilecektir açıklamasını yaptılar.
Ermenilerin tarihi Türk düşmanlığı bir kez daha görülmüş, yıllardan beri Türk toprağı olan Dağlık Karabağ işgal edilmiştir. Ama öldürülen, soykırıma uğrayan, katledilen Türkler olunca dünya kamuoyu, medeni hür dünya adeta kör, sağır ve dilsiz kalmıştır. Türk milletine karşı yapılmış olan Hocalı soykırımını asla unutmadık. Unutmayacağız ve unutturmayacağız.
Türkiye Kamu Sen Kütahya İl Temsilcisi Mehmet Karabekir de bir açıklama yaptı. Karabekir, Hocalı katliamını gelecek nesillere unutturmamalıyız dedi. Fotoğraf sergisinde sergilenen resimlerin tamamen gerçek olduğunu, fotomontaj olmadığını söyleyen Karabekir, son günlerde ülkemizde Türklüğünden utanan bir millet oluşturulmaya çalışıldığını söyledi.
Bize tarih şunu gösteriyor. Biz ne zaman birliğimizi, dirliğimizi bozmuşuz, Türk'üm demekten utanır hale gelmişiz veya getirilmişiz birileri tarafından, o zaman bölünmüşüz, parçalanmışız ve bu tür soykırımlara tabi olmuşuz. Sevgili Kütahyalılar, Ne olursunuz ibretle seyredin ama bugünü de çok iyi değerlendirin. Türk'üm demekten utanan bir millet oluşturulmaya çalışıldığı şu günlerde hepiniz göğsünüzü gere gere bu bayrak benim bayrağım, bu vatan benim bay- vatanım, bu ezan benim ezanım ve ben Türk doğdum, Türk yaşayacağım, Türk öleceğim diyebilin. Eğer bunu diyemezseniz bu resimler belki siz yaşamayacaksınız ama torunlarınız yaşayacak. Allah korusun.